Yaşlılar hasretin
Herkese merhaba arkadaşlar. Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme programında Şükür Türkan olayıyla ilgili yeni bir gelişme yaşandı ve bu gelişme sayesinde Şükür Türkan bulundu arkadaşlar ve Didem Arslan buradaki tatiline son vererek adeta Şükür Türkan için İstanbul'a stüdyosuna döndü ve orada hemen işe koyuldu arkadaşlar. Şükür Türkan biliyorsunuz on yıl önce kaybolmuştu ve annesi, babası onun yerine sahte hesaplar açıp sanki Şükür Türkan yaşıyormuşçasına hesaplardan, sosyal medya hesaplarından paylaşım yaptı ve o paylaşımlar sayesinde on yıl Şükür Türkan'ı saklamayı başardılar. Fakat şöyle bir şey var, Didem Arslan hiçbir zaman inanmıyordu ve biliyorsunuz Didem Arslan çok akıllı bir kadın. Bu numaraları yemez. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.